Yani ben diyorum benim ömrümden ömür alsın Allah, ona versin diyorum ya. Allah bizim başımızdan eksik etmesin Başkan Erdoğan'ı. Recep Tayyip Erdoğan gibi bir başkan gelmiş. Yani bunun kıymetini kimse bilmiyor. Almanya'da biz çok iyi yaşıyoruz. Yok, hiç iyi yaşamıyoruz. Buranın insanın yerlisi Burger King'de yemek yiyor. Açlıktan ölüyoruz. Açlıktan ben kimseyi öleni görmüyorum burada.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Kenan, Almanya'dan gelmeyim. Bir tatil yapmaya geldik.
Türkiye'de rahat rahat geçinebiliyor musunuz?
Vallahi Almancı olarak evet, rahat geçinebiliyoruz şu an. Ama tabii ki sıkıntılar var. Onu da görüyoruz tabii ki. Biraz bağlılık var. Allah razı olsun hükümetten. Yani Balıkesir'e ben 20 sene önce gelmiştim. Şimdi yine geldim. Değişmiş. Çok güzel olmuş.
Ekonomik anlamda burada nasıl geçinebiliyor musunuz?
Yani benim tanıdıklarım da herkes iyi geçiniyor aslında. Yani bir sıkıntı görmüyorum ben burada. Bütün mekanlar, bütün kafeler dolu. Almanya'da mesela şöyle anlatayım. Bu kadar dolu değil kafeler. Ekonomi sıkıntı çok var Almanya'da. Almanya'da büyük sıkıntılar var. Bugün mazot fiyatları, benzin fiyatları 2 euronun üzerine geçik litre olarak. Ondan sonra kiralar müthiş artış var bizim Almanya'da da. Tabii burada da artışlar var da ama bu genel anlamda dünyada yani bir problem. Almanya'da bize göre çok sıkıntılı dönem yaşıyoruz şu an. Tabii biz Almanya'dan euro'yla geldiğimiz için tabii burada daha kolay yaşam tarzı var bizim için. Ama tabii ki bunu da görüyoruz. Buradaki insanımız da bizim hısım, akraba olsun, arkadaşlar, dostlarımız olsun. Onlar da büyük bir sıkıntı yaşıyor burada. Ama bu sadece Türkiye'yi bağlamıyor. Bu Avrupa genelinde, dünya genelinde bir sıkıntı, ekonomi sıkıntısı var. Allah bizim başımızdan eksik etmesin Başkan Erdoğan'ı. Yani 20 seneden beri ülkemizi yönetiyor. Çok da güzel yönetiyor. Maalesef muhalefet buna izin vermiyor. Altılı masa diyorlar, yedili masa diyorlar. Daha adayı da belli değil. Yani bizim adayımız net Tayyip Erdoğan diyoruz biz her zaman. Hani yapmış olduğu hizmet de belli. Yani ben diyorum benim ömrümden ömür alsın Allah, ona versin diyorum ya. Bu kadar bu kadar net konuşuyorum ya. Ama bu insanlar diyor paramız yok, durumumuz çok kötü diyorlar. Şunu diyorlar, bunu. Abi durumu kötü olan burada oturabilir mi ya? Ben geçen Burger King'e gittim. Burger King'de belki yarım saat bekledim. Şu an turizm zamanı da değil. Buranın insanın yerlisi Burger King'de yemek yiyor. Sıra bekledim yarım saat. Sıradan sonra da yemeğimizi aldık. Oturacak yer bulamadık. Ve ondan sonra diyorlar ki insanlar bizim açlıktan ölüyoruz. Açlıktan ben kimseyi öleni görmüyorum burada. Herkes gayet çok iyi yaşıyor. Ha sen bu iPhone'u almak istiyorsun. Yani bunu herkes Avrupa'da alamıyor. Bunu alan da zaten var ya, bu telefonu almak isteyen de borcundan alıyor. Kredi çekip de alıyor yani. Gidip de kimse var ya, bana kimse bir Almancı demesin. Ben buna 1500 euro verdim, nakit parayla aldım. Bunlar yalan. Almanya'da biz çok iyi yaşıyoruz. Yok, hiç iyi yaşamıyoruz. Ben bir kafeye oturduğum zaman, iki kişinin bir oturduğum zaman en azından 20 eurodan 25 eurodan kalkmıyorum. O da sadece bir kahve, bir çaydır. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan gibi bir başkan gelmiş. Yani bunun kıymetini kimse bilmiyor. Hani ben de buna lütfen diyorum ki buna herkes bir Sağduyulu olsun. Recep Tayyip Erdoğan'ın kıymetini bilsinler. Ya bugün Avrupa bize saldırıyor, Amerika bize saldırıyor. Herkes bize ambargo koyuyor. Tamam mı? Bizim ecdadımız nasıl yaşadı? Sefillik içinde yaşadı mı? Yaşadı, evet. Ama var ya, bu durumlara Erdoğan bizi Allah razı olsun getirdi. Cumhuriyet ne zaman kuruldu? 1923'te kuruldu. Evet. Şimdi 100 sene içinde gelen çaldı, giden çaldı. Kimse bu insanlar için bir şey yapmadı. Ha, şu 20 senenin içinde Recep Tayyip Erdoğan geldi de Allah razı olsun şu insanlar var ya, doktor yüzü gördü, yol gördü, hastane gördü, uçağa binen gördü ya. Bu insanlar uçağa mı bindi ya? Binen var mıydı bu devlette, uçağa binen var mıydı? Yoktu. Şimdi millet var ya, İzmir'den kalkıyor Adana'ya uçuyor, Mardin'e uçuyor vesaire. Kaç tane havalanı vardı abi? 20 tane, 25 tane havalanı vardı. Şu an kaç tane? 60'ın üzerinde havalanı var. Erdoğan kötü. Erdoğan kötüyse kim gelecek o zaman? Muhalefet hiçbir alternatif sunamıyor. Projemiz bu. Kemal Kılıçdaroğlu beyefendi çıktı. Ne dedi? Ya beni de bir denesinler. Ya arkadaşım, senin ben denememe gerek yok. Sen ne yapmak, proje sür bana. Ne projen var senin? Yani başbakanın değerini bilsinler diyorum ya. Ekonomi her tarafta bozuk abi. Her tarafta. Ve doğalgazı ben kapatmak zorunda kaldım. Bana 150 euro doğalgaz geliyordu. Şu an bana 600-650 euro geliyor. Benim ceyranım 60 euro'dan 70 euro geliyordu. Şu an bana yaklaşık 200 euro ceyran faturası geliyor. Bugün gaz çıkarıyoruz Ege bölgesinde. O 3. ayda hizmete girecek. Bugünden yarına olmuyor bunlar. Hemen olsun diyorlar. Ve bakın bugün Ukrayna ile Rusya'nın arasında uzlaşmayı biz sağlıyoruz.